Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle zencefilli havuç çorbası yapımını paylaşmak istiyorum. Bu enfes, sağlıklı, güzel çorbayı umarım denersiniz. Tencereye bir orta boy soğan, bir diş sarımsak alıyoruz ve az bir yağ ilave edip soteliyoruz. İçerisine bir orta boy patates, 3 tane havuç küp küp doğruyoruz, karıştırıyoruz. İçerisine bir çay kaşığı zencefil, toz zencefil ekliyorum. İsterseniz 5 gram taze zencefil de ekleyebilirsiniz. İçerisine bir çay kaşığı da muskat rendeleyeceğim. Tuz, karabiber ilave ediyorum. Az da zerdeçal ilave ettim. 4 su bardağı kadar su ilave edeceğim. Tavuk suyu olursa güzel olur. Sebzeler yumuşayana kadar pişirelim. Düdüklü tencerede yaparsak arkadaşlar 10 dakikada pişer. Tencerede ise bir yarım saatte pişmiş olurlar. Daha sonra blenderdan geçireceğiz. Sebzelerimiz yumuşadı arkadaşlar. Şimdi blenderdan geçirmeye geldi sıra. Blenderdan çektiğimiz çorbamız hazır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu enfes lezzetli çorbayı yapmanızı tavsiye ediyorum. Servis ederken üzerine az soya sosu da gezdirirsek gayet güzel oluyor. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Sevgi ve saygıyla kalın inşallah.